Dik koordinat düzleminde ABCD karesi verilmiş. D köşesinin koordinatları 6,6. D doğrusu da karenin alanını eşit iki alana ayırdığına göre D doğrusunun denklemi isteniyor. Bu sorunun benzeri 2018 AYT'de soruldu arkadaşlar. Bakın güzel bir soru. Önce D doğrusunun koordinatlarını yerleştirelim. 6,6. O zaman şu mesafe 6, karenin bir kenarı da 6. Onları yazalım. Sonra şu diklikleri de yerleştirdiğimiz zaman bakın arkadaşlar şurada bir orta taban kuralını göreceğiz. Bakın şu paralelliği gördük. O zaman şuraya ben K dersem burası da ne olur? 2K olur benzerlikten. Şimdi karenin bir kenarı 6 ise 6'nın karesini alıyorum. 36 birim kare karenin alanı. 36'yı 2'ye bölersek 18 birim kare buluruz her bir parçayı. Yani yeşil ve turuncu parçalar nedir? 18'er birim karedir. Şimdi şu turuncu parçadan biz K değerini bulabiliriz alandan. 18 eşittir. Çünkü turuncu olan kısım ve yeşil olan kısımlar dik yamuktur arkadaşlar. Üst taban K, alt taban 2K bölü 2 çarpı yükseklik 6. Buradan K değeri arkadaşlar 2 gelir. K değeri 2 ise D doğrusunun eğimini önce yazalım. Eğim nedir? 2 bölü 6, oradan 1 bölü 3 olur. Şimdi D doğrusu orijinden geçtiği için y eşittir mx tarzında bir doğrudur. O zaman y eşittir m yerine 1 bölü 3 yazarsam o zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar hangi şıkta var bakalım. C şıkkında var.